Arkadaşlar ben Canocan. Bugün sizlerle birlikte Steam'den nasıl bedava bedavadan para kazanırız, Steam Wallet'imize para ekleriz, bunu size anlatacağım arkadaşlar sesli olarak. Gördüğünüz gibi ben bu işten tam yirmi beş lira kazandım. Olay basit, bedava oyunu alıyoruz arkadaşlar. Bedava key veren sitelerden. Sonra İdle Master'ı açıp kart düşürüp bunları satıyoruz arkadaşlar. Daha benim kartlarım satılmadı hatta. Ee, tam yüz altmış kart düşürdüm. Çoğunu sattım. Bunlar kaldı. Bunlar da satılır ya zamanla. yirmi beş lira kazandım bu işten. Çok basit. İlk önce sitemize giriyoruz. Free Steam Keys mi? Ha, siteyi ben videonun altına koyarım büyük ihtimal. İşte burada şuraya tıklayın ilk önce. Zaten ben tıklamışım. Mesela ben hepsini aldım bu oyunların. Şuna bakalım. Headshot. Girelim. Click here for your free Steam key. Tıklıyoruz bunu arkadaşlar. Arkadaşımız para kazanmak için bir şey koymuş buraya. Satma koymuş herhalde. Continue diyelim. Zaten ben bunu daha önce aldığım için bana verecektir ki. Vermiş burada. Kullandım zaten bunu. Burada görevleri tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Zaten basit görevler. dört görev vermiş. Bazen altı yedi görev falan veriyor. Bunları tamamladığınız zaman olay bitiyor arkadaşlar. Key'i veriyor zaten burada ama hepsini yapmanız lazım böyle. Key'i verdi. E, Steam'i açalım şuradan. Oyun ekle diyoruz buradan. İleri ileri. Burada key yazıyoruz. Oyunumuzu alıyoruz. yüz otuz beş oyun kasmışım bu şekilde bakın. Zaten burada hepsi çoğu. Hepsinden kart düşürdüm. Şimdi keylerimizi aldık. Oyunumuzu etkinleştirdik. Sıra İdle Master'da. İdle Master'ı açıyoruz. İndirelim şöyle. Steam İdle Master nokta com. Bunu da videonun altına koyarım linkini. Gördüğünüz gibi böyle. Zaten bunda watch ban yeme ihtimaliniz yok arkadaşlar. Yani siz C S G O'yu açıp ya da bak Watchban korumasına sahip bir oyunu açıp arkada İdle Master'ı açarsanız ona bir şey diyemem. Watchban yersiniz. Zaten açık açık kaynak kodlu bir uygulama. Hiçbir sıkıntısı yok. İndirip indirelim şöyle. Farklı kaydet. Masa üstüne farklı kaydetsin. İndi zaten. Güvenlik taraması çalışsın. Zaten güvensiz bir şey olsa Microsoft engellerdi bunu. Bunları R A R'dan çıkarıyoruz. Klasöre çıkart.
Böyle arkadaşlar. Eksiye tıklayıp çalıştırıyoruz. Sonra giriş yapıyoruz Steam'e. Bu kadar basit. Ben Steam zaten bende var. Sonra çalışıyor zaten, şurada göstereyim size. dört oyun kalmış. Bunları şöyle yapıyorum ayarlardan. İlk önce hepsini iki saate rölanti edecek arkadaşlar. Neden derseniz e, çünkü iki saatten önce kart düşmüyor. Hepsini iki saate rölanti ettikten sonra sonra tek tek rölanti etsin arkadaşlar. Bu kadar basit işlem. Gördüğünüz gibi rölanti ediyor şu anda. Ha, şuradan bakalım. Biz şu an oyundayız. Şu oyundayız. Kendisi otomatik rölanti yapıyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.